Arkadaşlar hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi bu adını bilmediğim oyunun ikinci bölümündeyiz şu anda arkadaşlar. En son şimdi diyeceksiniz ki neden baştan başlıyoruz? Çünkü ilk bölümde hiçbir bok yapmadığım için arkadaşlar en baştan başlayabiliriz. Bu arada arkadaşlar buradaki ben burada lav'ı seçeceğim. O daha kolaymış arkadaşlar. Tabii ki biz kolayda oynamalıyız her zaman. Şimdi play'e bastık. Bu hikayeyi biliyorum. Size anlatmıştım zaten. Buradan skip'e basıyorum tekrar. Tamam. Direkt başladı bu kez oyunumuz. Diyor ki işte şimdi Fincan bu hikayeyi de anlatmıştım. Burası da çok ayrı bir hikayesi vardı. Birinci bölümü izlemediyseniz oradan izleyebilirsiniz ha. Şimdi arkadaşlar şu kapıyı bir açalım. Burada bir yemek vardı abi. Yo, yemek burada değilmiş. Şu bardağı dur. Şimdi yemek yapılmış şurada. Buraya, buralara hiç geçmedim mesela. Anana. Evet. İlerleyelim arkadaşlar. Korku yok. Sakin olalım. İlerle. Arkadaşlar yüreğim iniyor. Evet. Objektif dedi. No internet diyor arkadaşlar. Bu internetin yok demek. Bakayım var mı yok mu? Evet arkadaşlar yokmuş. O yüzden maalesef video şaka yapıyorum. Video bitmiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi şurayı açalım. Anana avradını internetim kapatayım ya. Evet arkadaşlar hemen girdim buraya. Ses yine bayağı yüksek bayağı. Gitmesini bekliyorum. Bir, iki, üç, hır. Please diyor. Lütfen yardım et. Ananı avradını. Arkadaşlar yo. Bunu da zor zor yapmışlar, ben göremedim bile ya. <laughs> Ama ama güzelmiş bak, sevdim. Şimdi Johnny ediyoruz. Şimdi orada bir zil var, bakın o zile kaç defa oldu çarpmayacağım diyorum, yine çarpıyorum.
Evet, açıklama için teşekkürler abi. Şurayı açalım. Boş boş. Bur buralarda zil var, zil. Nerede bu? Aç şurayı abi. Aç şurayı abi. Aç burayı abi. Abi niye açmıyorsun? Tamam. Zil. Zil yok şu an. Tamam. Her yerde olabilir. Sürekli yukarı bakıyorum. Her an zile çarpabilirim. Lan. Arkadaşlar bu ne uzun bir koridor. Aha. Bu ne ya? Evinde şu şöyle bir tablosu olanın başına ne gelmez oğlum. Neyse bunları boş verelim arkadaşlar. Şimdi ben buna çarparsam bu benim kafama düşer. Ya düşse mi? Arkadaşlar bu kim ya? Ha, bu her yerde gördüğümüz bizim e, başkanın eşi. Dolap var. Sak neyse bir tane dolap var burada. Aklımıza onu kaydedelim. Evet arkadaşlar bu yine geliyor ama bak oğlum lan zile basmadım çarpmadım. Demek arkadaşlar her zaman gelebiliyor. Bu zile basmayıp çarpmasak bile gelebiliyorlar bize. Sonra aha böyle oluyoruz böyle. Arkadaşlar böyle olmamak için zillere çarpmıyoruz. Ve metal dolapları açmıyorum. Arkadaşlar aslında belki de metal dolaptan kaynaklı değil ki bu. Adam belki çevrede dolaşıyor. Yani çevrede dolaşırken bizi gördü yakaladı yani. Arkadaşlar yine yandık ya. Ya arkadaşlar bu harbi... Hayır bu en kolayı mı ya? Bir dakika lan. Enerji drink. Arkadaşlar biz, bu diyor ki bize bu tarifi yap diyor. Şimdi çözdüm oyunu var ya. Enerji içeceği yapmamız lazım. Banana muz demek. Fotoğrafta var zaten. Omsiples. Diğerleri aynı herhalde. Biz başlayalım. Şimdi mutfak nerede abi? Mutfak nerede?
Mutfak nerede? Bizim mutfağa odaklanalım arkadaşlar. Siz bana çok bakmayın. Ee, banana. Banana nerede banana? Bura açılmıyor. Önce bir tabak alayım. Tabak tabak. Alınmıyor. Bir dakika bir dakika. Şurada bir şey vardı. Ben çok iyi hatırlıyorum geçen bölümden. Burada bir şeyler vardı. Evet. Herhalde böyle olunca çevrede bu dolaşmaya başlıyor arkadaşlar. Tamam, vazo, pencere. Burayı da bir türlü açamadık. Şifre herhalde. Bunlar şifre arkadaşlar herhalde. Bunu öyle düşünüyorum. Şuraya bakalım. Tamam, aç burayı abi artık. Hani buraları açmak. Arkadaşlar şurada bir son bu, bu beni bir kere daha öldürsün, ben bu bölümü de bitireyim. Bu oyundan hiç bok anlamadım. İngilizcemiz yok çünkü İngilizcemiz. Bir sonrakinde arkadaşlar sizler için tercüman tutacağım. Söz veriyorum. Oğlum bu şey değil mi lan? Hindistan'da bir tane yapı vardı, adı neydi? Jamajangi miydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Ya ilerle, korkma ya. Çal lan çal, gel gel. Arkadaşlar bir yer ilerleyelim. Biz ilerleyelim hiç. Bakmayacağım bir de, bakmayacağım. Tamam. Şuraya bak. Burada boş. Dön. Burası ne ya? Büyük ihtimalle diyordur ki burada. Ananı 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 oğlum ne hızlısın lan. Arkadaşlar bu bölüm burada bitiyor. Saat kaç saat? Bir buçuk. Hoşça kalın. Ben bu oyunu da bırakıyorum. Oyun önerin bana. Önerdiğiniz oyunları mutlaka oynarım. Tabi böyle beni ruhumdan sarsmasın da. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu kapatamadım ya. Dur, kapatma yerini arıyorum.